Onvo lisanslı Android televizyonlarda USB'den kanal listesini yedekleyip geri yükleme konusu ile ilgili sorular geliyor. FAT32 olarak formatlanmış bir USB belleği televizyonumuza taktıktan sonra şurada gördüğünüz canlı TV yazan yere geliyorsunuz. Normal televizyon moduna giriş yapıyorsunuz. Buradayken menü tuşuna bastığınızda altta çıkan menüde gelişmiş seçenekler bölümüne gelip bu ekrandayken 1147 tuşluyorsunuz. Bakın, burada General Setting yazan bir yer var. Girdiğinizde Import Export bölümünü görüyorsunuz. Yine OK ile bunun da içine girdiğinizde Channel Export yazan yerde OK tuşuna basıp bekliyorsunuz. Alt tarafta Success diye yazıyor. Artık bu televizyondaki kanal listesi televizyonun üzerinde takılı olan USB belleğinin içerisine aktarılmış durumda. Aynı yöntem, aynı yol ile hemen altındaki USB Channel Import yazan yerden USB'deki kanal listesini televizyonunuza atabiliyorsunuz. Bu kanal listesine nereden ulaşacağız diye merak ediyorsanız kanal listesinin de linkini